Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pratik bir tatlı tarifi vereceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak 2 adet çikolatalı pudingimizi döküyoruz. Ardından 5 su bardağı sütümüzü döküyoruz. Şimdi pudingimizi koyulaşıncaya kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, pudingimiz koyulaştı. Şimdi yapmaya geçelim. Şimdi geldim ve pudingimi, ay pudingimi diyorum pardon, bisküvilerimi açacağım. Evet, bir adet bisküvimi açtım. Şimdi diziyorum. Bu şekilde. Şöyle hatta böleyim. Şöyle. Şöyle sığsın. Evet, dizdiğim bisküvilerimin üstüne buradaki pudingimden bir kepçe yardımıyla aktarıyorum. İki kepçe falan yeterli olur. Şimdi bunu bir spatula yardımıyla yayıyorum. Şimdi bu şekilde yaptığım gibi bir daha yapıp geliyorum. Evet, dizdim yine. Şimdi üstüne bir daha puding döküp geliyorum. Evet, pudingimi de üstüne koyduğuma göre bu şekilde çıkabildiğiniz kadar, pudinginizin yettiği kadar kat çıkıyorsunuz. Evet, benimki bu şekilde 4 kattan oluştu. Şimdi bunu bir yarım saat falan dinlendireceğiz. Ondan sonra da süslemelerini yapacağız. Evet, dinlendirdiğimiz bisküvi pastasını dilimliyoruz.
Evet, dilimledik. Şimdi dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben süslemede bonibon kullanacağım. Evet, bu şekilde bisküvi pastamız hazır. Servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.